İnfak etmek bir mümin sıfatıdır. Cenab-ı Hakk'ın kendisine emanet verdiklerini Cenab-ı Hak adına vermek. Hatta Turgutlu'da bir zat var, yani kıymetli de böyle bir mal varlığı var. Bir kısım yardımlarda da fevkalade nitelikli yardımlar yapabilen birisi. Yani 60'lı senelerin sonunda bir dikiş makinesi markası satmaya başlamış. O zaman ithal tabii bunlar. İthal ettikleri için henüz daha ciddi anlamda bir servis kurulamamış o marka üzerinden. Bir yaşlı kadın genç kızıyla beraber gelmiş bu makineden, dikiş makinesinden almaya. 68-69 seneleri. Şimdi bütün paralarını biriktirmişler. Bütün paraları bir makine alabilecek kadar. Makine alıp köye dönecekler. Genç kız köyde terzilik yaparak para kazanacak. Dolayısıyla o böyle bildiğimiz mendil içinden paraları çıkarmışlar, saymışlar, anca denk gelmiş makineye. Adam da makineye vermiş ama nakliye parasını temin edecek şey yok. Bir at arabasına bağlamışlar. At arabasıyla köye çıkaracaklar. O da sağlıklı ve özenli bağlanmayınca yolda kopmuş, düşmüş ve kırılmış. Düşüp kırılınca tabii anne ve kız çok üzülmüşler. Tekrar geri dönmüşler fabrikaya. Kırık makineyi getirmişler. Bize bunu tamir eder misin? Şimdi henüz servis sistemi olmadığı için tamir edemiyor. İthal olduğu için geri gönderemiyor. Böyle bir problemle karşı karşıya. Onların gözyaşlarına dayanamamış bu zat. Demiş ki alın bu makineyi. Yeni bir makine vermiş. Bir de o dönem nakliyecilerinden bir Skoda arabayı temin etmiş. Güzelce bağlamışlar, köye göndermiş. Adamın söylediği husus şu. Ben o tarihten sonra bu hadiseyle şu sınanma başladı. Çok kıymetli bir paraydı o para. Ve benim yeni bir makine verip bu makinenin akıbetinden ne olacağı belli değil. Yani bu makineyi tamir ettirebilecek miyim, ettiremeyecek miyim? Efendim bu makineyi fabrikaya kabul ettirecek miyim, ettiremeyecek miyim? Bu tereddütler içerisinde ben onların gözyaşlarına dayanamadığım için ya Rabbi senden yardım istiyorum diye ona yakardım. Diyor sonrasında o makineyi iki makine fiyatladım. Fabrika tamir etti. Yükselince fiyatlar. Sonra diyor ben şunu anladım. Bir verince <laughs> Cenab-ı Hak en az iki veriyor. Sonra diyor duydum ki bir veli zat demiş, siz varlık istiyorsanız hangi konuda ilerlemek ve daha ileriye bir adım atmak istiyorsanız Allah ile yarışınız tırnak içinde. Ben de diyor Cenab-ı Hak ile yarışmaya başladım. Haşa Cenab-ı Hak ile yarışmaktan buradaki maksat şu. Ben verdim, o verdi. Ben verdim, o verdi. Ama hep o misliyle verdiği için ben bugün bu zenginliğe kavuştum.
Dolayısıyla kendisinin kapısını bir yardım için çalmaya gidenleri böyle hazır olda karşılıyor. Hoş geldiniz, <laughs> safa geldiniz. <laughs> Ne isterseniz alın. Yani netice itibariyle bunun iki mislinin geleceğinden ben eminim. Şimdi bu çok ehemmiyetli bir nokta bir mümin açısından. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın 11. ayette bu mananın hakikatini alemimize taşımakta sahip olduğumuz hakikatlerin, yani bunun sadece varlık olarak para, mülk, güç, kudret olarak değil, bazen bir yardım, mesela hizmet sektöründe çalışıyorum ben. Ama bir hadis var. O hadis bizim alemimizde bir ölçü olmuş. Men yessera ala müsirin men yessera ala müsirin yesserallahu aleyh. Kim zorda kalmışa yardım ederse onun yardımcısı Allah'tır diye. Şimdi siz hizmet sektöründe evet bir para vermiyorsunuz ama hani bir işi alıyorsunuz, bakıyorsunuz o gariptir. Diyorsunuz ya bunun parası çok önemli değil, bunun şeyini alalım. Nedir o? Duasını alalım. Yani Allah alem infakı bu manada geniş tuttuğumuzda sahip olduğumuz iman hakikatlerine tahallük eden bütün meseleler emri bil maruf nehy anil münker üzerinden de bakılsa, hatta yine bir hadis değil miydi Metin abi? Yani müminin mümine gülümsemesi onun sadakasıdır. O zaman bu infaka dahil olmadı mı? Yani bir gülümseme infak sayılabiliyorsa, infak hakikatine mazharsa bir mümin açısından bu alemde alemi nurlandırmak çok kolay, çok sade, çok yalın ve inşallah bu yolculuktaki işimiz hem dünyada hem ahirette çok kolay.